Annem bahçenin önünden geçen eş dosta, ah bu akşam yapacak bir şeyin yoksa bize bekleriz şeklinde. Hani iki tabak daha koyarız ne fark eder, iki sandalye daha taşırız önemi yok, gel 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 diye hani çok ısrar ederdi. Yani yolda çok vakit geçirmişiz. Bugün evimizde geleneksel olarak yaptığımız yemekler oradan hatırlayarak, yanımızda taşıyarak getirdiğimiz yemekler oluyor. Ben bugün Handrajolu burikitas yapmayı seçtim. Babaannemi hatırlattığı için, hatırlatan böreklerden biri olduğu için diyebilirim. Bu böreği seçtim. Tabii anısı da benim için çok olan bir börek. Lezzeti de çok güzeldir. Size tattırmak isterim.
Bazen eski bir fotoğrafın arkasında, bazen bir çekmecenin dibindeki defterde rastladığımız ya da zihnimizde yer eden kokusuyla hatırladığımız bu toprakların sofrasına, kültürüne, geleceğine katkı sunan, nesilden nesile aktarılan unutulmaz lezzetler hünerli ellerde hayat buluyor. Lezzet göçünün izinde aile mirası reçeteler başlıyor.
Bize aile hikayenizi, büyüdüğünüz evi anlatır mısınız?
İzmirli Sefarad bir aileden geliyorum. Bir aile apartmanında büyüdüm. Bir katında babaannemler oturuyordu, bir katında da halamlar oturuyordu. Yaşıtım kuzenlerimle bir arada büyüdük diyebilirim apartmanda. 1970'lerin İzmir'i tabii bugünkü gibi değildi. Çok çok daha sakindi. Çocuklar olarak sokakta top oynadık, lastik oynadık, yakar top oynadık, komşulara gittik geldik. Çok kültürel olarak alışverişlerimiz oldu. Daha çok dışarıda yaşadığımızı hatırlıyorum bugüne göre. İstanbul'a üniversite için geldim ben. Boğaziçi Üniversitesi'nde okudum. 1985 yılında geldim.
Ailenizde, çevrenizde kimler yemek yapardı? Kendinize kimi örnek aldınız?
Bizim ailenin bütün hanımları güzel yemek yapardı diyebilirim. Başta babaannem gerçekten çok güzel yemek yapardı. Geleneksel tarifleri özenle uygulardı. Cuma akşamları bizim kültürümüzde çok önemli bir gecedir. Şabat diye isimlendiriyoruz biz cuma akşamlarını.
Bayramlarda da babaannem güzel yemekler yapardı. Aynı apartmanda olmanın avantajıyla bir kuzenim vardı ki benden bir yaş büyüktü. Onun mutfak hazırlıklarında kapı biraz açık da olurdu bazen. Biz girer böyle köşeden, mutfaktan onun ne yaptığını izlerdik. Şarope diye bir tatlı yapardı. Böyle bir beyaz tatlı. Onu fıstık, badem, limon, portakal gibi şeylerle tatlandırırdı. Ve bize herkesten önce bir kaşık da ikram edip tattırırdı. Tabii küçük yaşta bu bizim için çok mutlu bir olay oluyordu. Babaannem çok çok güzel boyoz yapardı. Yani bizim evlerde yapılan boyoz bugün İzmir'de sokakta satılan boyozdan çok çok daha farklı bir boyozdu. Onu izlerdik. Bütün börekleri yapardı. Bizim kültüre ait ojadrez diye bir üçgen böreklerimiz var. Bir de bir ay böreğimiz var ki içi patlıcanlıdır. Ama bugün hani pastanelerde satılan köz patlıcanlı gibi bir börek değil. Taze patlıcandan soğan ve domatesle karıştırarak, onları pişirerek yaptığımız bir börek. Hamurunu da elde açıyoruz. O da değişik bir börekti. Hani benim anılarımda kalan bir şeydi. Adı da Handrajo. Handrajo İspanyolca paçavra demek. Hani yemekle paçavranın ne alakası var diyeceksiniz. Ama patlıcan, soğan, domates o kadar pişiriliyor ki aslında içinde ne olduğu çok anlaşılmıyor ama çok lezzetli bir tadı oluyor. O yüzden böyle bir isim koymuşlar. Annem de çok çok güzel yemek yapardı. Annem çok güzel dekorasyon da yapardı. Hani tabakların süslemesine çok özenirdi. Annemin teyzesi de güzel yemek yapardı. Küçükken hatırlıyorum ki bizim bir bahar bayramımız var, Tubişvat diye. O bahar bayramında kuru yemişler, hani biraz yerli malı yurdum malı bir bayramlar vardı ya küçükken. Kuru yemiş bayramı da diyebiliriz. Sepetler boyardık biz hep beraber. Böyle spreyler alınırdı, gümüş, altın. O sepetleri boyardık, kuru yemişleri içine yerleştirirdik. Buğday haşlardık ki hani eve bereket gelsin diye. Çocukluktan beri aileye biraz yardım ederken hani o günlerde mutfağa girmiş olduk diyebilirim size. Hem geleneksel şeyleri öğrendik, hem eğlendik, hem sonra bayram sofralarının etrafında hep beraber toplanıp hazırlıkların keyfine vardık. Güzel sohbetler ettik. Yani bunlar benim anılarımda kalan günlerdi diyebilirim size, hazırlıklardı diyebilirim. Ayrıca hani şey olarak da mutfaktaydık biz küçükken. Bir nişan olacak. O zaman İzmir'de çok hazır Böyle catering şirketleri yoktu. Birisi nişanlanacak, kalabalık bir sofranın etrafında ekmekler kesilirdi. Üzerine ne koyulacaksa artık havyar mı koyulacak, peynir mi koyulacak? Hep beraber onları hazırlardık. Annem hatta derdi ki bu taşmış biraz. Bunu biraz düzeltmek lazım. Hani böyle ailece de çok ortak hazırlıklar yaptığımızı hatırlıyorum. Vakit geçirdiğimizi hatırlıyorum. 4 kişilik bir aileyiz aslında ama çok misafir seven bir ailem oldu her zaman. Yani ben de öyle yetiştiğim için ben de misafiri çok seviyorum. Çok geniş aile olarak da bir arada çok yaşadık. Çok büyük kalabalık yemeklerimiz oldu. Hatırlıyorum ki yazlıkta bazen bir cuma akşamı hazırlığı yapılırken annem bahçenin önünden geçen eş dosta ah bu akşam yapacak bir şeyin yoksa bize bekleriz şeklinde, hani iki tabak daha koyarız ne fark eder, iki sandalye daha taşırız önemi yok, gel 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 diye hani çok ısrar ederdi. O yüzden gerçekten hani nerede hareket orada bereket şeklinde çok kalabalık olarak yaşadık ve böyle yaşamaktan da çok mutlu olduk.
Tariflerin nesilden nesile aktarılması sizin için ne ifade ediyor?
Şöyle tariflerin nesillerden nesile geçmesi benim için çok önemli oldu son zamanlarda. Çünkü büyüklerimiz yavaş yavaş vefat etmeye başladılar. Öyle olunca maalesef bizim nasıl diyeyim cemaatimiz de küçülmeye başladı. Ve yavaş yavaş alıştığımız lezzetler, bir yemeğin nasıl yapıldığı, nasıl sunulduğu, bunlar da unutulacak korkusu oldu bende. Bu yüzden babaannemin bütün tariflerini önce halam bir daktiloyla hepimize böyle bir klasör hazırladı. Sonra biraz daha modernleşme şeyi olunca, bilgisayarlar çıkınca ben bütün tarifleri, annemin tariflerini de babaannemin tariflerini de bilgisayarla yazdım. Ve de gerçekten hani bunları elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum evimde. Her zaman bizim eskiden evimizde pişen şeyleri bulundurmaya çalışıyorum. Çocuklarım bu lezzetleri bir tatsın en azından, sevsinler ve akıllarında kalsınlar istiyorum. Şöyle bir şey oldu. Benim çocuklarım da büyüdükten sonra yurt dışında üniversite okumaya gittiler. Yaşıtları da sırayla üniversiteye giderlerken ben dedim ki bu çocuklar şimdi uzaklarda hani hazır bir yemek bulmaları zor olabilir. Yazdığımız tarifleri, kızım da biraz yardımcı oldu, bir çipe yükledik. Her giden çocuğa annesi valizini hazırlarken ben de diyordum ki bu da benden size bir hediye olsun. Bir yemek tarifi yazılı olan çip hediye ettim ki gittikleri yerlerde zorda kalırlarsa belki Arzu ederler ve bu tarifleri denerler. Hatta bazen şöyle oluyor, yurt dışında yaşayan çocuklarım, bazen kuzenimin genç çocukları oluyor. Bayram hazırlıklarında önden anlaşıyoruz. Kaçta müsaitsin diyorlar bana. Ben de işte şu gün şu saatte müsaitim diyorum. Ne yapılacaksa, o bayramın gereklilikleri nelerse önden malzemeleri bildiriyorum ona, malzeme listesini. O hazırlıyor. Ben FaceTime açıyorum o saatte. Beraber de çok yemek yapmışlığımız olabiliyor genç nesillerle. Fritada diye bir böreğimiz var bizim geleneksel. Onu gösteririm. Esmer yumurta yaparız bu böreklerin yanına. Huevos haminados diyoruz buna. Onu gösteririm. Bizim hamursuz bayramında böyle çamuru andıran bir tatlımız vardır. Harose diye. Onu gösteririm. Beraber yaparız. Uzakta da olsalar sanki bir arada aynı mutfağı paylaşıyormuş ya da aynı tarihi paylaşıyormuş, aynı gelenekleri paylaşıyormuş hissi olur. Her iki tarafta çok çok mutlu bir şekilde böyle öpücükler atarak o günü tamamlamış oluyoruz. Sonra herkes evinde o akşam ikramlarını yapıyor.
Lezzetlerin göçü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Biz bir göçmen cemaat olduğumuz için, hani Sefaradız demiştim konuşmanın başında. Biz İspanya'dan 1492 yılında göç ettik, baba tarafım. Anne tarafım da İspanya'dan sanıyoruz ki İtalya'ya göç etmiş, oradan İzmir'e gelmişler. Bu yüzden yani yolda çok vakit geçirmişiz. Bugün evimizde geleneksel olarak yaptığımız yemekler oradan hatırlayarak, yanımızda taşıyarak getirdiğimiz yemekler oluyor. Patlıcan çok kullanıyoruz tariflerimizde. Patlıcanın İspanya'ya Araplar tarafından getirildiğini biliyorum. Yaptığımız tatlıların şeker de Araplar tarafından İspanya'ya gelmiş. Tatlıların da o zamanlardan geldiğini biliyorum. Çok çok fazla baharatlı bir yemek tariflerimiz olmuyor. Daha böyle yalın tadlarımız oluyor bizim. Ve de onları yanımızda getirmişiz. Biraz tarçın kullanıyoruz, biraz karabiber kullanıyoruz, biraz maydanoz kullanıyoruz ama hani yemeklerimiz daha böyle basit, çok maliyetli olmayan, yani biraz da göç ettiğimiz için imkansızlıklarla herhalde yolda karşılaşmışız. O yüzden mesela bir kabak fritadası yaparken bir kabak böreğidir o. Kabağın dışını başka bir yemek yaparken İçini de atmamışız, değerlendirmişiz bayat ekmekle. Hani onu da bir böreğe çevirmişiz ki soframız zengin olsun. Domatesi de mesela biraz yumuşamış domatesleri değerlendirip armi diye bir domates yemeğimiz var. Onu yapmış büyüklerimiz. Biz hala bugün bu yemekleri işte pazartesi günü armi mi yapsak, salı günü pırasa köftesi mi yapsak, çarşamba günü bir börek mi yapsak şeklinde hala güncel hayatımızda evin yemekleri olarak yapıyoruz. Pırasa köftesi demişken aklıma bir şey geldi. Benim oğlum tenis oynadı senelerce ve tenis takımı 13 kişi kadardı. Çocuktular o zaman. 6-7 yaşlarında başladılar tenis hayatına. Tenis çalışmalarından sonra, antrenmanlardan sonra bizim eve geldikleri çok olurdu. Dediğim gibi biz misafir seven bir ev olduk hep. Çocuklar geldiğinde evde ne varsa ikram ederdik, ısıtırdık o anda. Bir gün pırasa köftesi vardı püreyle, hiç unutmuyorum. Böyle mutfakta çocuklara bir sofra hazırladık. Pırasa köftelerini ısıttık, koyduk. Bir arkadaşı oğlumun dedi ki bu nedir? Ne köftesi bu? Valla dedim pırasa köftesi. Aa dedi, bizde dedi hiç yemedim ben bunu dedi. Ben dedi pırasa sevmem. Peki çocuğum bir dakika. Sen dedim bunu bir tat, belki seversin. Hakikaten çok çok sevdi. Ve eve döndüğünde annesine anlatmış herhalde. Annesi dedi ki ne yediniz siz orada? Pırasa köftesi verdiler bana demiş. Annesi hemen beni arıyor. Benim çocuğuma diyor hayat boyu pırasa yediremedim ben. Siz ne yaptınız da? Bir dakika dedim, tarif vereyim ben size, hiç zor bir şey değil. Hakikaten o gün bugündür sanırım ki arada bir o evde de pırasa köftesi yapılmaya başladı. Yani hem getirdiğimiz tarifleri hala kullanıyoruz. Hem eşimize, dostumuza ikram etmeyi seviyoruz. Onlar da bazen beğeniyorlar. Onlar da tariflerimizi alıyorlar. Bu şekilde çok güzel bir kültür alışverişimiz oluyor çevremizde diyebilirim.
Siz kendi mutfağınızı tanıtmak için ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Ben yemek yapmayı seven bir kişi olduğum için çocuklarım da artık hani lise yıllarına başladıklarında diyeyim size, özel bir okulda okuyorlardı. Kendimi böyle bir hani boş hissettim. Çünkü eşim çocuklar küçükken benim tarafımdan <laughs> büyütülmelerini istemişti. O zaman profesyonel yaşamım sona ermişti. Ben de dedim ki acaba çocuklarımın gittiği okulda bir kurs yapabilir miyim gençlere? Dünya Mutfakları adı altında bir kurs yapabilir misiniz demişlerdi bana. Ben de çok Mutlulukla kabul ettim. İlk sene gönüllü öğretmen olarak çocuklara Dünya Mutfakları Atölyesi yaptık. Fakat bir şartım var demiştim o zaman okula. Ben dedim kız ve erkek öğrenciler yarı yarıya olursa bu işi kabul edeceğim. Nasıl olur dediler, erkekler dediler uslu durmazlar, hani katkıda bulunmazlar dediler. Ama hiç zannettikleri gibi de olmadı. Evet, arada böyle bir yumruklaşma filan seansları oluyordu ama günün sonunda amaçladığımız 2-3 tarifi yapabiliyorduk. Ve onlar da zevkle yiyorlardı hazırladığımız yemekleri. Böylece hem biraz bizim kültürümüzden yemekler hem dünya kültüründen yemekler tanıtma olasılığım oldu. Benim bu kursu yapmamdaki amaç da yarın bir gün çocuklar evden uzaklaşıp yine hani üniversiteye gidecekler. Demin de bahsetmiştim. Benim de kendi öğrencilerim oldu ve bazen bana böyle resim yollarlar hala. İşte senin böreğini yapıyorum, senin köfteni yapıyorum, nasıl oldu şeklinde. Onlara da bir katkım olduysa hani ne mutlu bana diyorum. Bazen bizim cemaatin kendi kültürümüzü geniş topluma tanıtmak için özel günleri oluyor. Oraya davet ediyorlar beni. Hakikaten evde yaptığımız, demin de bahsettiğim gibi her gün yani günlük olarak pişirdiğimiz yemeklerden örnekler yapıyorum. Onlara gösteriyorum ve de inşallah evlerinde deniyorlardır diye umuyorum. Bazen bir atölyelerde bizim kültürümüze ait kurslar yapıyorum. Kültüre ait anılarımızı paylaşmamızı istiyorlarsa böyle küçük programlar olabiliyor. Yani burada benim niyetim kaybolmakta olan kültürümüzü, maalesef azalan nüfusumuz, gençlerimiz de çok haberdar olmuyorlar. Bazı kültürümüzle ilgili detaylarla diyeyim size. Çünkü bugün çok koşuşturmalı bir yaşantı içindeyiz. Bu kadar meşakkatli yemekleri yapmak istemeyebilirler ama en azından bir görmüş olsunlar, en azından bir tatmış olsunlar niyetiyle elimden geldiği kadar onlara göstermeye çalışıyorum.
Şimdi çocukluğunuzdan bir ana geri dönmek isteseniz o hangi an olurdu?
Çocukluğuma geri dönmek istediğim an herhalde o mutfağın köşesinde babaannemi seyrettiğim an olurdu demek istiyorum. Çünkü orada böyle bir büyü vardı sanki. O mutfak başka türlü bir mutfaktı. Yani onun nasıl bir keyifle ve nasıl bir özveriyle bu işleri yaptığını düşününce bugün robotlar olabiliyor, yardımcı olabiliyor, hazır bademler beyazlatılmış, ufalanmış olabiliyor. Yani onun her şeyi kendi elleriyle yapıp hani bu kadar güzel, lezzetli şeyleri bize sunuyor olmasını tekrar hakikaten izlemek isterdim. Bir de şimdi tabii her şeyi yazmaya çalıştık diyebilirim ama püf noktası diye bir şeyler var. Yani o tam kulak <laughs> memesi kıvamı oldu mu ya da yaptığı tatlı hakikaten tam kıvama geldi mi? Bazı şeyleri deniyorum, ya sert oluyor ya onun hazırladığı kıvamda olmuyor. Hani o püf noktalarına keşke o zamanlar daha bir dikkat etseymişim şey oluyor ama bazen tabii tam hatırlayamadığım şeyleri de yine hayatta olan, yaşı biraz daha genç olan büyüklerimize rica ediyorum. Ne olur diyorum, hani unutulmasın. Hani bizim kültürün güzellikleri unutulmasın ve biz bunu daha gelecek nesillere aktarabilelim. Gidiyorum hakikaten annemin yaşıtından bir boyozu tekrar görmek istiyorum. Roska diye bir tatlı ekmek yapardı babaannem. Onun püf noktalarını öğrenmeye çalışıyorum. Hatta eşim çok güzel hamur yoğurur. Elleri böyle çok kuvvetlidir. Ona tarif ediyorum, hamuru o yoğuruyor. Sonra biz şekil veriyoruz, süslüyoruz. Hani o günlere dönüp keşke daha böyle bir detaylı baksaydım. Bir videolar o zaman yoktu. Keşke böyle bir kayda alsaydık kendisini. Gibi böyle o anı özler oluyorum. Bir de babaannem çok çok iyi piyano çalardı benim. Gerçekten çok iyi bir piyanisti ve alt katımızda otururdu. O yorgunluktan sonra herkes evine çekildikten sonra onun bir piyano odası vardı. Ve herhalde ellerini piyano çalarak böyle bir rahatlatırdı. Biz bir üst katında oturuyorduk. O odadan onun çaldığı klasik müzik tınılarıyla derdik hani bu kadar yordu kendini ama yine de hani bu eller çalışmaya devam etmiyor. Bu şekilde onu da dinlerdik. Güzel günlerdi diyebilirim. Hani ondan sonra annem, halam, sonra biz kuzenimle de elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Kızım var. O da mutfağa meraklı.
Hani o da ne kadar görürse yapmaya çalışıyor. En azından tatmayı da seviyorlar. Hani bu bakımdan memnunum.
Aile reçeteleriniz arasından bizim için seçtiğiniz bu tarif hangi bölgeye ait? Bizim için hikayesini, hatıralarınızı ve nasıl yapıldığını anlatır mısınız?
Ben bugün Handrajolu burikitas yapmayı seçtim. Çünkü babaannemin çok çok güzel yaptığı bir börekti bu. Hani onu bana anımsatması, hatırlatması adına bu böreği seçtim. Hala yapıyoruz ve her daim buzluğumuzda da donduruyoruz. Hazır oluyor. Handrajo İspanyolca paçavra anlamına geliyor. Bizim böreğimiz taze patlıcan, domates ve soğanı önden pişirerek hazırladığımız bir içe elde aldığımız hamuru ay şeklinde, yani croissant da diyebiliriz buna, şeklinde sararak yaptığımız bir börek. Bir bardak sütümüz var. Şu şekilde kasemize alıyorum. Bir bardak yağımızı da koydum. Şöyle bir karıştırıyorum ki iyice karışsınlar. 3,5 bardak da unumuz var burada hazırda. Hepsini kullanacağız. Elimi sokuyorum içine ve yoğurmaya başlıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Yumuşak bir hamur. Hani daha sertleştirmeye çalışmıyoruz. Biraz hani yağ da salabilir. Ben şimdi bunu ceviz büyüklüğünde toplar olarak böyle yuvarlıyorum. Bu hamuru açmak için kullanacağınız yüzeyin çok düz olması gerekiyor. Şöyle koyuyorum, hafif bastırıyorum. Ondan sonra oklavayla açıyorum ki yapışmaması gerekiyor. Oval olarak açıyorum. Şöyle biraz enlemesine de gidiyorum. Şöyle daha önceden hazırladığımız içi bir tatlı kaşığı kadar şuraya yerleştiriyorum. Şöyle alıyoruz. Hamurun içini üstüne doğru kapatıyoruz ve şu şekilde, bu da püf noktasıdır diyebilirim. Parmağımızla ite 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 şöyle bakın kapatıyoruz. Şuralarını da hafif şöyle geçeceğim. Ve de ay börekleri yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dizdik. Yumurta sarısına az bir süt koyuyoruz ve çırpıyoruz yumurta sarısını. Ve şimdi bir fırça yardımıyla böreklerimizin üstü parlak gözüksün diye şöyle. Fırını turboya ayarlıyoruz. 180 derece önceden ısıtılmış fırına böreklerimizi koyuyoruz. Yarım saat gibi bir zamanda üstü pembeleşinceye kadar pişiriyoruz.
Geleneksel İzmir Sefarad mutfağı sofrasına hoş geldiniz. Bu tepsimiz İzmir Sefarad mutfağına ait olan özel bir tepsi. Buna dulceria diyoruz. Yani evimize gelen her misafire daha önceki nesillerimiz hoş geldin olarak bir tatlı tepsisi tutuyorlar. Burada beyaz tatlımız var. Ona şarap ediyoruz. Bir de mutlaka bir reçel ikramımız oluyor. Bu turunç reçeli olabilir, bergamot reçeli olabilir. O zamanlarda en makbul olan meyve aslında beyaz ağaç kavunu, yani sidra. Fakat bulunması biraz zor olduğu için hani onu daha özel günlerde kız isteme törenlerinde bulundurmaya çalışıyorlar. İkram olarak da bir kaşık ve bir çatalla sunum yapıyoruz. Herkesin bir kaşığı ve çatalı olabiliyor. Kaşıklığa cucharera diyoruz. Yani İspanyolca kaşıklık anlamına geliyor. Beyaz tatlıyı kaşıkla, reçeli de çatalla ikram ediyoruz. Kullanılmış kaşıklar da burada ortada toplanıyorlar. Bugün bu sofradan handrajolu börek yaptık. Diğer bir böreğimiz yine İzmir'e özgü ojaldres, üçgen ince yufkadan böreklerimiz var. Fritadayı ıspanaklı yaptık. Bütün bu böreklerin yanında bu sofraya aslında desayuno sofrası diyoruz. Yani bir kahvaltı ifade ediyor. Bu böreklerin yanında esmer yumurta, huevos haminados mutlaka koyuyoruz sofraya. Tarama da olur. Mustachudo yaptım. Yine bizim geleneksel tadlarımızdan biri. Bunlar da babaannemin çok meşhur olan üzümlü kurabiyeleri. Lezzeti de çok güzeldir. Size tattırmak isterim.